Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdülsamet. Bugün sizlerle birlikte military simulator nasıl polis olunur onu göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an önüme çıktı. Şurada bir tane gruba gireceksiniz, öyle polis olacaksınız. Şimdi bir dakika, İlk başlayalım. Ben kaderli polisiyim arkadaşlar. Reset çektim ki yerime geç, yerime gideyim ki. Evet arkadaşlar, bak burada da aynısı. Şu an e, gruba girdiniz ama şu an polissiniz. Değil mi? Şu an polissiniz. Az öbür videoda gibi bu da otuz dakika bir onuru veriyor arkadaşlar. Şu an iki kadar güçlendiriciniz var diyor. Şu an iki, iki var. Kaderli polisim şu an ben. Taban tabancam bile var. Polis nasıl olunur şimdi onu göstereyim size. Arkadaşlar gruba gireceksiniz. Hatta bir dakika. Hatta bak şurada yazıyor önümde. Ee, Militia, bak o grubum var, bir tane grubu var. Hatta göstereyim size, oyundan çıkayım. Evet arkadaşlar, bakın grubu burası. Militia. İşte ben buna katıldım. Senior e, Militia'nım. Size katılıp polis olmak için bu gruba katılarak polis olacaksınız arkadaşlar. E, polis, siz polis olmak için yani gruba katılacaksınız, o kadar arkadaşlar. E, başka bir şey yoktu zaten. E, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani yorumlar güzel şeyler vardı. Onu işte e, e, rütbe nasıl atlanır falan, e, e, işte arkadaş olan bir tane yorum vardı. O işte olacağım. <laughs> E, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoları istiyorsunuz, bana abone olarak ve like atarak, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Başka bir yerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.